Evet, herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Bugün baya baya dikkatinizi çekeceğini düşündüğüm bir ürün var elimde. Geçenlerde bir televizyon aldım ve T C L marka bir televizyon aldım. C yedi yüz kırk beş modeli. Ama Philips'le arasında çok kaldım. Philips zaten çok iyi bir televizyon üreticisi. Bundan yana bir sıkıntı yok. Ama bu Ambilight olayı televizyonu almamda biraz daha etkili olacak gibiydi. Ta ki Govee'yi görene kadar arkadaşlar. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Govee T üç Lite modeli. Şimdi peki bu ürün ne işe yarıyor arkadaşlar? O bildiğimiz Philips'in Ambilight'larındaki gibi senkron bir şekilde ekranda ne renk çıkıyorsa bu rengi arkadaki led ışıkları sayesinde yansıtıyor ve olaya biraz daha derinlik, sanki ekran daha büyükmüş gibi veya ambiyansı değiştirerek senin biraz daha konunun içerisinde kalmana yardımcı olan bir sistem. Yani aslında bir aydınlatma sistemi de diyebiliriz bunun için. Govee'nin daha önce T bir modeli, T iki modeli de vardı. Şimdi üç Lite da satışta ve bu üç Lite modelinde biraz daha geliştirmeler yapmışlar. Kamerasını biraz daha geliştirmişler. Arkadaki led ışıklarında beyazlarda biraz daha iyileştirmeler yapmışlar ve bize baya baya güzel bir renk deneyimi ve seyir zevki yaşatıyor diyebilirim. Yani Ambilight sistemini seviyorsan sadece bu yüzden artık Philips almak zorunda değilsin. Şimdi ben daha fazla çene çalmayacağım ve kutunun içindekileri size göstereceğim. Daha sonrasında da montaj kısmına geçeceğim. Nasıl yapıldığına dair size bilgi vereceğim ve testlerle beraber videoya da devam edeceğiz. Evet, kutumuz bu. Şu şekilde bir açılma stili var. Burada direkt bizi kullanım kılavuzları karşılıyor. Şurada farklı farklı kullanım kılavuzları, eğlenceye başla, hoş geldin falan diyor. Hoş bulduk kardeş. İki başrolümüz led ışıklarımız. Poşetle geliyor. Şöyle göstereyim. <laughs> Daha sonra da böyle kutu kutu içinde bir sürü kutu var içinde. Biraz sonra zaten nasıl kullanılacağını anlatacağım. Ama şöyle göstereyim. İçinden bir tane kontrolcü kutu çıkıyor arkadaşlar. Set o kadar birbirini tamamlıyor ki yani bir yerde kontrolcü kutu olmazsa bu iş olmaz. Led ışıklar olmazsa zaten olmaz. Ama ister kontrolcü kutu olsun, ister ışık olsun, ne olmazsa olmaz biliyor musunuz arkadaşlar? Aha da bu kamera olmazsa olmaz. Çünkü bu kamerayı televizyonun tepesine sabitliyoruz ve, ve ekrandaki görüntüyü algılayarak kontrolcü kutu iletiyor. Kontrolcü kutu bunu işliyor. Led ışıklara da o rengi verdirtiyor aslında. Temel mantığı bu şekilde işliyor olayın. Ondan dolayı yani şu tarz sorular olabilir. Oyun modunda çalışıyor mu? yüz yirmi hertz'de çalışıyor mu? Sadece altmış hertz'de mi çalışıyor dört K'da? Çünkü Ambilight'larda bildiğim kadarıyla böyle şeyler var. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltin. Bu ürün ekranda gördüğü renkleri direkt yansıttığı için dolayısıyla yüz yirmi hertz'miş, dört K'ymış, bin seksen P'ymiş bakmaz olaya. Senin on beş yıl önceki televizyonda da bu ürünü kullanabilirsin. Evet, şu şekilde bir kamera yapısı var arkadaşlar. Bunu direkt televizyonun arkasına şöyle çat diye kıstıracağız zaten.
Bunu biraz sonra bakacağız. Kameranın lensi de böyle ön tarafta gözüküyor. İçinden yine şöyle turuncu kare süngerler çıkıyor. Tam sekiz tane sünger var. Bu ne işe yarıyor peki? Televizyonun farklı noktalarına bunu yapıştıracağız ve kalibrasyon, kameranın kalibrasyonu yapmasında yardımcı olacak ürünümüz bu. Onun dışında bir adet adaptörümüz çıkıyor. Bağlantıları sağlamak için Type-C'den Type-C'ye kablo ve kabloları sabitlemek için de bu tarz aparatlar çıkıyor. Onun dışında da zaten başka bir şeye gerek kalmadı. Artık ne yapıyorum şimdi? Ufak ufak kuruluma geçmeye başlıyorum. Şimdi tabii aklınıza şu gelecek olabilir. Acaba Netflix dört K'da, yüz yirmi hertz'de, altmış hertz'de her türlü sonucu veriyor mu? Televizyonunuz isterse on yıl öncesinin televizyonu olsun veya çok güncel bir televizyon olsun, hiç fark etmiyor arkadaşlar. Çünkü okuduğu şey sizin ekranınızdaki çıkan renkler. Yani kamera bu rengi okuduğu için eski bir teknoloji, yeni bir teknoloji bu anlamda sizi hiç bağlamıyor. İşin güzel kısmı bu. Çünkü çoğu ürün, özellikle mesela PlayStation beş oynuyorsun, yüz yirmi hertz'de bir oyun oynuyorsun, bunu okuyamayabiliyor. Ondan dolayı rengi de veremiyor ama dediğim gibi Govee'de bu tarz sorunlarla karşılaşmıyorsunuz. Govee üç Lite'ın iki tane seçeneği var. elli beş altmış beş inç arasında veya altmış beş yetmiş beş inç arasında. Televizyonunuza göre bir seçim yapmanız gerekiyor. Çünkü size gelen ürün buna göre oluyor. Örnek veriyorum, benim televizyonum elli beş inç. Yukarıda gördüğünüz gibi burada elli beş inç olduğunu gösteriyor. Gelen L E D'deki uzunluk ona göre farklı oluyor arkadaşlar. Her bir metrede otuz tane L E D ışık barındırıyor Govee ve gayet dolgun, gayet canlı renkleri size aktarabiliyor. Aksiyon sahnelerindeki verdiği tepkiler veya bir PlayStation oynarken aldığım tepkiler şahsen benim oldukça hoşuma gitti. Renk doğruluğu anlamında da gayet güzel sonuçlar veriyor. Tekrar belirtiyorum, ne kadar iyi kalibre o kadar doğru renk alma şansınızı arttırıyor. Ani geçişlerde Govee güzel tepkiler veriyor. İşte örnek veriyorum, bir el feneri var, bir yerden bir yere çeviriyor. Aynen Govee'nin arkasındaki ledlerin ışığı da bu şekilde bu yana doğru dönebiliyor. Netflix'te, aksiyon filmlerinde veya YouTube'da herhangi bir şey izlerken her alanda bu renk deneyimini, renk cümbüşünü elde edebiliyorsunuz. Bu teknoloji benim oldukça hoşuma giden bir teknolojiydi. Eskiden beri hoşuma giden bir teknolojiydi. Yeni bir televizyon alınca da bu teknolojiden şahsen faydalanmak istedim. Ondan dolayı da gayet memnunum diyebilirim. Şimdi bu kadar anlattıktan sonra susacağım ve Govee'nin yaptıklarını sizin görmenizi istiyorum.
Mesela menüler arası geçişleri göstereyim size. Direkt olarak ikondaki renk geçtiğimiz zaman bunları bile yansıtabiliyor bu şekilde. Netflix'ten bir şeyler açmak istiyorum ama telife takılırız diye de korkuyorum. Böyle minik minik göstereceğim. Hemen sağ taraftaki ağaçların yeşilliği birazcık yansıdı. Bakın hemen ortadaki panjurun sarılığı bile bir anda vurmuş oluyor. Senkron anlamında hiç fena değil. Ayı Teddy'nin sol taraftaki yeşil tonları vuruyor. Şöyle bir FIFA açtım şu anda. Birazcık Spider-Man testi. Hadi bakalım. Geçişlere iyi dikkat etmenizi istiyorum sizden. Bakın gökyüzünün maviliğini direkt aldı. Gördüğünüz gibi yine ortada topladı. Aynen efektle beraber. Bakın yukarıda morluk vardı. Morluğa doğru kaydı. Geçişlerde yine renk efektini gayet güzel bir şekilde algılıyor. Mesela deminki videomda renkler biraz daha yana doğru kaydığı için Govee daha geniş bir alana dağıttı renkleri. Burada mavi renk daha arkamda odaklandığı için şu an daha dar bir alanda gösteriyor parlaklığı. Evet arkadaşlar, bu videoluk da burada bitti. Ben dediğim gibi gayet memnun bir şekilde kullanıyorum. Eğer sen de detaylı olarak incelemek istersen açıklamalar bölümüne linki de bırakacağım. Detaylı bakabilirsin. Aklına takılan bir şey varsa yorumlarda sorabilirsin. Ve aklına yatarsa da tabii ki satın alabilirsin. Evet, bu videoluk da burada bitti. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan like atıp abone olup yorumlarda da birkaç bir şey yazabilirsin. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak alana tıklayarak da kanalıma abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.